Bakalım. Bakalım Ecren parkuru kaç saniyede bitirecek? Dördüncü saniye başlıyor. Başla. E, o altından üstünden geçeceksin Ecren. Ecren. Ecren birazcık şey yapıyor. Hile yapıyor bence.
Elçin.
Hadi bakalım hızlı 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 hızlı. Hızlı. Geç bakayım. Sıradaki evet. Hadi bakayım. Biraz daha hızlı olman lazım. Çok yavaş geliyorsun. Elçin onu takip ediyor. Hadi bakalım. Hızlı hızlı hızlı. Biraz daha hızlı. Elçin geçemedi. Babası Elçin'e yardım et. Evet, Ecren çok güzel ilerliyor. Çok güzel ilerliyor. Devam.
Ben Semih miydi şu an?
Evet, düşen. <laughs> Survivor Semih. Survivor Ecren.
Ecren kırmızılar mısın, maviler misin?
Maviler.
Evet, şimdi diğer adımını at.
Elçin de oradan geliyor. Elçin çok güzel geçiyor bence. Hadi bakalım. Çok güzel geçiyorsun.
Ama oradan geçemiyorum.
Hadi hızlı ol, sen oraya gelince düşünürsün. Çabuk ol. Düştü. Elendi. Parkuru baştan başlayacak. Tam bir dakikada geldin Ecren bu arada. Elçin. Güzel gidiyor Elçin. Temkinli davranıyor. Bence çok iyi. Evet. Bakalım. Kolu yetişmedi. Nasıl bir çözüm bulacak kendisi? Bulabilecek mi? Geri döndü. Bulamadı. Gel buraya.
Elçin. Buradan gel.
İlk önce ayağını buraya at.
Gel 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 gel. Bu taraf.
Evet.
Yetiştim ne oldu?
Heh, adımını bir daha at.
Evet. Şimdi oldu Elçin. Elçin işi çözdü arkadaşlar.
Diğer taraftan geç.
Evet. Ecren güzel geçiyor. Şimdi başka bir parkura geçelim mi? Ne dersiniz?
Daha bitmedi bunun parkuru. Şuradan geçiyorum.
Elçin gel buraya. Bak buradan. Gel buraya. Buradan geçmeye çalışalım. Gel. Tut elimi. Elimi tut. Oradan mı geçeceksin? Hadi geçelim. Hadi geç.
Hmm, dedemez.
Tut elini. Evet.
Ulan dedem dedem
Evet. Tut elini. Çok güzel. Yapabilirsin. Devam et. Ecren yeniden tamamladı parkuru. Çok güzel ilerliyorsun.
Evet. Ve burayı da tamamlıyor. Elçin, aferin kızıma. Harikasın. Atla şimdi kucağıma ve uçacağız seninle. Geldik. Şimdi başka bir parkura geçiyoruz arkadaşlar. Ben de buradan atlayabilir miyim sizce? Hop. Atladım. Şimdi
Hay hay hay.
buraya girmek istemiyoruz. Neden? Burası da çok güzel. Nereye gireceğiz?
Bilmiyorum buraya aslında.
Nereye aslında? Bak Ecren'le baba orada. Gördün mü?
Buraya.
Biz de burada duralım mı seninle?
Hayır.
Bunda. Nahit. Ee, <laughs> arkadaşlar burası çok eğlenceli. Ben kendi kendime oynuyorum. <laughs> Dengeler değişti. Ecren sallanıyor.
Oo Elçin sen de gel. Tamam tamam fazla git.
Ama çok eğlenceli. <laughs> Tamam. Elçin bize eşlik et, gel bakalım.
Gel Elçin sen de buraya otur. Evine git evine hadi.